Merhaba arkadaşlar, yeni bir TheTurkishGamers videosuna hoş geldiniz. Bugün sizlerle Minecraft single player yapacağız. Niye böyle bir şey yaptım? Hem video koymamaya başladım. Çünkü konu yoktu. Hani ne çekeceğimi bilmiyordum. Happy Wheels çeksem hani bir zaman sonra değişiyor falan. Anlatmama gerek yok işte. Bütün yeni çektiğim videolarda söyledim. Gerçekten büyük, büyük bir arayla çekiyorum. En az bir ay geçiyor her video arasında. Çok saçma oluyor. Ben de şöyle bir şey yaptım. Yani tek yönlü bir Minecraft çekeceğim. Single player çekeceğim. Hardcore olmayacak. Çünkü ben gerçekten ölebilen biriyim. Ne yapacağım bilinmez. Gördüğünüz gibi 1.4.6 Merry Christmas. Ve beyler başlayalım diyeyim. Bu arada neden aslında ben gerçekten video çekerim. Yani zevkim olsa çekerim. Bana zevk vermeyen şey hani videolarımda like'lar az oluyor. İzlenme ne kadar fazla olursa olsun like az oluyor ve yorum da az oluyor. Bu beni biraz geriyor. <laughs> Gerdiği için çekesim de kalmıyor. Hani canım sıkılıyor. Ben de bu yüzden evet, yeni dünya yaratalım. Adı yeni dünya olmasın. Sing null İngilizce tarzında. <laughs> Evet. Evet. Gördüğünüz gibi yeni dünya yaratacağız. <laughs> Bu nedir ya? Evet. Signal pilli vibatör. Bu aralarda anlaşılan bütün lafları anlayanlar helal olsun. <laughs> Gerçekten. Güzel isim taktım ama yani. Bir anda çıkması da güzel oldu. 15 dakikalık çekmeyi düşünüyorum. Hadi başlayalım. Bakalım nasıl bir yerde doğacağız. Ve bakalım o sesim gitmesin de. Sesim biraz hani robotsal gelebilir. Yani bir şey olmaz çünkü mikrofonda küçük bir sorun var. Bir de videolarımda ses yüksek çıksın diye yaptım bunu. Evet, şimdi gördüğünüz gibi Skyrim'a küçük bir şey ekledim. Gördüğünüz gibi kafasında şekerli kes saçma bir şapkası var.
Evet, kırmızı böyle, kırmızı beyaz, fantezi. Yani beyaz direkt. Yani yılbaşı geliyor, hadi götümüzü kaşındıralım, şimdiden kutlayalım. Sanki o zaman geleceğini biliyoruz. Ben şunu. Ama gerçekten 1.6'nın şey oldu. Bu premiumsuz olanlar gerçekten rahatsız edici bir duruma düştü. Ama yine de yeni özellikler gerçekten güzel. Kafiyeli oldu biraz. Bana da güzel geldi. Evet, ne güzel. Güzel yerdeyiz aslında lan. Hani saçma şekilde söylemek olmasın da gerçekten güzel yerdeyiz. Hani göt kaşınır bulamazsın, göt kaşımazsın her şey bulunur. Aynen o durumdayım şu an. Şöyle boş boş keseyim. Konuşalım biraz. Bildiğiniz gibi önceden de single player çekmeye çalışmıştım. Hardcore'da çekmeye çalıştım. Ama gerçekten hani neden bıraktım diye sorarsanız, hani beyler şunu görmenizi çok istiyorum ya. Hani GTA Vice'de olsun, GTA San Andreas'ta olsun böyle bir şey görmedim. Çok güzel gözüküyor ya. Gerçekten güzel yapmışlar. Buradan Notch'a ellerini dert görmesin diyelim. Evet. Ne diyecektim? Çekmeye çalıştım. Yine sevilmedi videom. Hani sizin seveceğiniz işim ben ta diyesim geliyor bir anda. Ondan sonra da hani gerçekten başka birinin istemesi daha anlamlı oluyor. Yani abi bunda şey olmuş hani şu yan bloklar daha da ortaya çıkmış. Yani normalde şöyle duran böyle durmuş gibi. Hani böyle çok anlamlı bir örnek oldu. Fidanla kütüğü birbirine benzettim artık. Alttan ne aldığının yazısı da çıkıyor. Hani yeni bir şey aldığında veya yeni bir slot açıldığında diyeyim. Ben de gerçekten hiç denemedim. Yeni bloklar çıkmış diye duydum. Hiç denemedim. Gerçekten hiç denemedim.
Hani biz de görürsek gerçekten bulmak isteriz. Hani gerçekten güzel olur. Göt kaşımak gibi. <laughs> Ya bu kadar büyük ağacı yapan insan kör oldu ya. Hangi amaçla yapıyor bu sandbox'umuz? Sandbox game. In terrible game, terrible end. Şimdi buradan da bir şarkı uyduralım. Sonra da ünlü olalım. Sonra önceki videolarda ne olmuştu? Şimdi götünüz doğ oldu. Yok doğru lan. Hani eline bir şey olduğunda oluyordu. Yanlış söyledim beyler. Elinize bir şey aldığınızda ismi geçiyor. Ne şey olduğunun da hani buna normal eskiden wood demek daha anlamlıydı. Yani bir oyuna gerçek diliyle, yani bildiğim bir gerçek diliyle oynamak güzel olur. Hani bir Skyrim oynarım. Onda İngilizce vardır. You was Dragonborn. But what can I do? Some fuşkoça. Of. Oyuna bir yeni efektler mi ne gelmiş diyorlardı. İşte yeni görsel etkinlik mi ne gelmiş diyorlardı. Onu hiç bilmiyorum beyler. Yani siz biliyorsanız gerçekten videonun altına yazın. Veya hiç işiniz yoksa ben direkt videodan sonra bakayım. Zaman inanılmaz hizerliyor. Evet, hizerliyor beyler. Zaman bu kadar hizerlediği için biz Viber internete götümüz gibi bakıyoruz. Gerçekten. Abi ne diyorum ya. Biz de lambur olup gittik acı. Şimdi evimizi nereye kuralım? Ben deniz canını gerçekten severim. Ama hani böyle adı üstünde daha mı güzel gözüküyor? Yani farm yapabileceğin yer daha fazla olur. Hani oraya ek ev yaparız. Şimdi karaya daha yakın olsan. Oha, bu kadar da beklemiyordum. Ama yine de evimize başlangıç atmadan tatlı karakterimizin tipini. Aslında hani eskisi daha güzeldi. Böyle şapkası falan. Ben güzel bir tane daha bulursam onu takarım.
Bu FPS bir anda niye 60'a inip çıktı? Bir iniyor sonra sayı makinesi delirmiş gibi artıyor. Ben para niye almadım ya? Farda değil mi? Yerel ağda paylaş. O neymiş lan öyle? Vallahi hiçbir şey anlamıyorum artık. Bu ne? O adam artık ayarı koymuş. Göt değil, şeye dönmüş yani. Bir de söylemek gibi olmuş. Abi artık bana şey geliyor. Ben tabi eskiden 32 bit kullanıyordum. Yani bu oyuna ilk başladığımda arkadaşlar işte kuzenimin evindeydik. Başlamıştım orada, ben görmüştüm. Hani güzel mi diye bakmaya başladım. Hani tam beta tarafları bu zamanlarıydı. Beta tarafları zamanlarıydı. O da güzel. Fatih Terim'den ben de yeni olarak çıktım. Evet. Oyun şöyle geçti. Zaman inanılmaz ilerliyor lan. Artık bu yeni nesil beyler zamanın farkında değil. Ben size diyeyim. Şimdi şu an 20 dakika yapacağım. Yok. Kaç dakika? Ana bu da güzel olmuş. Abi gerçekten hani bunu gördükçe GTA San Andreas aklıma geliyor. Evet ya, inanılmaz aklıma geliyor. Böyle hani aklına girer ya böyle. Hit grab gibi giriyor, bir anda zombisi oluyoruz. Bir anda bizi infection ediyor öyle. Evet. 20 dakikaya bakayım ne kadar kalmış. Ben şeyde başladıysam şeye kadar şey zamanım var. O zaman 3 dakikam var. O zaman 15 dakikaya 3 dakikam var. Yok. Evet, 15 dakikaya 3 dakikam falan var.
Evet, artık normal kronometre kullanmayı düşünüyorum. Böyle olmayacak. Ben şuradan şu duvara eze eze gideyim. Biraz cobblestone kasalım. Aslında burası da iyiymiş lan. Hani kendine özel denizi var. Şelalesi var. Mahsur kalmış koyunu var. Ne güzel bir yer. Değil mi yani? Evet beyler. Sesim az önce az mıydı? Of beyler. Sesim şu an az olabilir. Bir dakika. Ses. Ne olursa olsun beyler. Biz birlikteyiz yeter. Evet. Şimdi son 2 dakikamız veya 3 dakikamız var. Yani bir ek dakikayla bitirmiş olacağız. Veya tam 20 dakikada. Ama hani 3 dakika olabilir diye şu an 2 veya 3 dakika kaldı. 20 dakikaya, o yüzden hazır gece oluyorken şu sugar alalım. Abi ama her şeye böyle bakasım geliyor. Ya bu nasıl gözüküyor? Bu da güzel gözüküyor. Bak, gerçekten güzelmiş. Yapanların eline sağlık. Hiç uğraşmayacağım, bunu alayım direkt kendi evimin yerine gideyim. Nereden geldim ben? Orada bir ev yok, ağaç yok olmuş gibi. Burada jungle var. Burada kol var. Bir günlük ilk günümüzü geçirmiş olduk böyle. Bu da güzel oldu. Son 1-2 dakikamız var. O da güle güle dememize yeter. Evet beyler. Videoyu likelamayı ve lütfen yorum atmayı unutmayın. Gerçekten hani yorum atmazsanız devam edesim kalmıyor. Hani böyle işim bitiyor. İçim içimi yiyor falan derler ya, o duruma geliyorum. Chuck Norris'lik yapasım hiç yok. İskelet Skyrim'de olsaydım var ya tek vuruşta indiriyorum seni de. O ne pis dark yaptı lan bir anda. Oo, orada bizim Wizard ayini yapmışlar. Evime dönemiyorum artık. O duruma geldim beyler. Ben direkt kendime küçük bir sığınak yapayım.
Abi yuh ya, her taraftan bir şey zıplıyor. Evet. O dungeon var beyler. Evet beyler. Görüşürüz demenin en anlamlı vakti sanırım. Süremiz de bitmiş bulunuyor. 15 dakikalık videomuzu gerçekten sevdiyseniz lütfen söyleyin. Lütfen. Allah için. Önünüz ayağınız dert görmesin beyler. Videoyu likelamayı bir daha söylüyorum beyler. Duyuru yapıyorum. Videoyu likelamayı ve yorum atmayı unutmayın. Zaten yorumlara ve like'lara göre devam edeceğim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz.